Sel baskınları olmaması için sanırım İstanbul'a gerekli böyle çalışmalar. Yani başlamış çalışma, gayet memnunum.
Çekmeköy Merkez Mahallesi'nde bulunan bu Serindere yaklaşık uzunluğu 2,2 kilometredir. Bu dereye daha önceleri atık su karışımları vardı ve yetersiz menfezler vardı. Bunlardan dolayı derede bir kötü koku, yetersiz menfezler de yetersiz kesitler taşkınlara sebebiyet veriyordu.
Yapılan bu çalışmayla atık suların dereye karışmasının önüne geçilmiş olacak ve dere ıslahı ile birlikte bölgede su taşkınları engellenecek.
Bu pandemi dönemini değerlendirerek yaklaşık Ağustos ayı gibi imalatlara başladık. %50'si kadarı tamamlandı. Daha önceden kullanılan atık su kesiti 300-400 milimetre civarındaydı. Biz 800, yaklaşık iki katına çıkarttık. Dere kesiti 3 katına çıktı. Bu da büyük bir fark aslında eskisine bakıldığı zaman.
Bak burası ne güzel olmuş ya. Allah razı olsunlar bunu düşünenlere. Pislik kokuyordu buralar.
Biz imalatlarımızı tamamladıktan sonra burada bir ağaç peyzajlandırma çalışması olarak yaşam vadisine dönüştürülecek. Yani insanların kullanabileceği, vakit geçirebileceği güzel bir alan oluşturulacaktır.
Görmüştüm resmini geçenlerde burada bir yerde, projenin resmini. İnşallah öyle olursa çok harika olur tabii ki.
16 milyon için çalışıyoruz.